Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Şöyle güneşli bir Antalya öğleninden diyelim. Herkese merhabalar. Evet, şöyle evimin profilinden şöyle bir yeşilliği çekeyim. Şöyle İstanbul'da yaşayıp hani yeşilliğe hasret kalan arkadaşlarım. Ankara'da, İzmir'de şöyle bir yeşillik göstereyim. Videomuzun açılışını böyle yapalım. İkinci olarak bayrağımız, dalgalanan bayrağımızı göstereyim. Şöyle güzel de bir açılış yapalım. Sonra da bir iş makinesi göstereyim. Biz biliyorsunuz milli sporumuz. Oraları düzeltiyorlar arkadaşlar. Yani benim evden böyle manzara güzel. Doğa, şehir hayatı, her şey iç içe. Allah herkese böyle güzel bir ev nasip etsin inşallah diyoruz. Videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, neredeyim? Terastayım her zamanki gibi. Şimdi çektiğim videolardan sonra bana sorular geliyor, tamam mı? Özellikle yorumlarda gelen sorulara ben şimdi hani teker teker sırayla konu açıldıkça o konularla ilgili videolar çekiyorum arkadaşlar. Şimdi ben size altın bir fikir vereceğim. Daha sonra yemimi mesela kilo almasını istediğim kuşlara nasıl bir yem yapıyorum onu da göstereceğim sizlere. Ondan öncesinde size biliyorsunuz güvercinlerin tuz ihtiyacı vardır, mineral ihtiyacı vardır. Ondan sonra neydi ya şu şeyin adı? Neydi onun adı? Probiyotik ihtiyacı vardır. Şimdi ben size bunlardan bahsedeceğim, tamam mı? Şimdi birinci, size mesela belki çoğunuzun, hadi bayağınızın bilmediği bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Bakın. Size güvercinlerinizin bayıla bayıla yiyeceği, ayrıca da ihtiyacını karşılayabileceği bir ürün tavsiye edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz malzemeye isim vermiyorum. YouTube'a tıkılıyor çünkü. Bakın şimdi. Bunu ben paketi açmadan önce ne yaptım arkadaşlar? İçinde ezdim, tamam mı? Yani kuşların yiyebileceği kıvama getirdim. Şöyle koyacağım. Bak şimdi. Az koyacağım ki çünkü şeye de dolduracağım. Bu hem ucuz arkadaşlar. Hani herkesin elde edebileceği bir şey. Özellikle tavsiye ettiğim şeyleri hani durumu el vermeyen arkadaşlar için ben özellikle bu videoları çekiyorum. Durumu el veren zaten hani bir sürü şey yapabiliyor. Bakın şimdi koyuyorum. Hem besleyici hem tuz ihtiyacını karşılıyor. Hem besleyicilik sağlıyor hem de yavrulara faydası var. Şöyle koyacağım bak şimdi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bayıla bayıla yiyorlar. Hem tuzlu hem doyurucu hem de yavrulara bakarlar.
Bunu deneyin muhakkak. Ne dediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Arada bir ben bunlardan veriyorum arkadaşlar. Tanesi zaten 1 lira mı, 1-200 mü ne öyle bir şey. Alıyorum marketten 20 tane. Böyle devamlı vermiyorum yalnız. Onu da belirteyim. Ne yapıyorum mesela? Hani günlük yem veriyorum ya ben bunlara. 3 günde bir falan böyle hafiften koyuyorum. Tuz ihtiyacını karşılıyor, doyuruyor. Şimdi bu ne yapacak abi? Bu yiyecek, yavruya da kusacak. Hem yavrunun tuz ihtiyacını karşılayacak, hem kendinin, hem de gördüğünüz gibi hiç yavru bakmış gibi duruyor mu hayvan? Görüyorsunuz değil mi? Maşallah sağlığı, sıhhati nasıl yerinde görüyor musunuz? Hiç yavru büyütüyormuş gibi duruyor mu? Normalde bunlar perişan olurlar. Özellikle oyun kuşları yavru bakarken çok perişan oluyor. Şu da var, dikkat ettiğim konulardan birisi de şu arkadaşlar. Oyun kuşlarının bazıları yani ne yaparsa yapsın yaramıyor yani yavruya yaramıyor. Hani bu maya kusuyorlar ya. O kustukları maya bazı yavrulara yaramıyor. Bazı kuşlarınkisi. Bu da onlardan birisi aslında şu. Bu ikisi iyi yavru bakamıyor aslında. Hani büyütüyorlar bir şekilde ama ne bileyim aşağıda mesela benim çakmaklılar var. Onlar bir bakıyor abi koca koca yapıyor. Bunlar yapamıyor mesela. Demek ki o hayvanların mayası yavrulara daha iyi geliyor diye düşünüyorum. Bunlara normalde baktırmıyorum ben. Bunlara yumurtalarını sürüyordum ama hani şu hastalık dönemi oldu, bilmem ne oldu. Bir de kuşlar tüydeydi. Ya yumurta denk gelmeyince mecbur bunların kendilerine yatırdım. Ayrıca da hani yumurta süren arkadaşlar en çok sordukları sorulardan birisi de o. Hani devamlı kuşun yumurtasını almayın altından. Hani başka yere sürmeyin. Her iki takımdan sonra bir takıma muhakkak kendileri baksın arkadaşlar. Çünkü hayvan yumurtaya küser. Hiç yumurtlamaz. Öyle kalırsınız dıptızlak. Muhakkak ve muhakkak mesela iki takım aldınız yumurtasını. Başka bir yere sürdünüz. Üçüncüye muhakkak kendisi yatsın. Bir. İkincisi, kuşlarınızın önündeki yemi tepeleme doldurmayın arkadaşlar. Hayvanlar açlığı hissedecek. Anlatabiliyor muyum? Hissetsinler yani. Çünkü devamlı önünde yem olmayacak. Böyle köpek gibi aç kalacak ki birden yeme saldırsınlar. Özellikle bu hani böyle eşhanede beslemeyip de şey olanlar var ya, grup halinde besleyenler, hani devamlı kuşları hep birleşik olan arkadaşlar muhakkak ona dikkat etsinler. Çünkü kuşlar bunlardaki psikoloji nasıl arkadaşlar biliyor musunuz? Yani bunu tek koysan tek koy. Aynı insanlardaki gibi. Nasıl mesela biz kalabalık ailelerde o yediğiniz kahvaltının, yediğiniz yemeğin lezzeti hep ayrıdır. Yani birileri yediği zaman böyle iştahla yiyorsun ama tek olduğun zaman hiç böyle sabah kalkıyorsun tek başına. Hiç böyle bir hani yiyeyim de midemi bastırsın tarzında yiyip çıkıyoruz. Ama kalabalık olduğu zaman nasıl iştahla yiyoruz değil mi? Bu da aynı öyle. Kuşlarda da öyle. Bakın bunlar yemeye başladı. Bunlar da şevke geldi. Bakın bunlara da biraz vereyim. Bak bunlar da bayıla bayıla yiyecek bak şimdi. Bak hiç bak koyuyorum tamam mı bak. Doğru düzgün şey yapmayacaklar bak. Yüzüne bile bakmıyor. Bak şimdi.
Bundan koyacağım. Nasıl severek yiyecekler. Bak şimdi. Bir tane yese zaten. Bak şimdi değişik bir şey koyduğumu anladı. Tamam, değişik bir şey koyduğumu anladı bak. Ya da şöyle yapayım. Heh, al. Hadi lan bak şunun tadına. Ne koydu diyor acaba? Dışarı çıkmak yok. Dur. Bir yese anlayacağız da yemiyor ki namussuz. Hadi lan. Şurayı kapatayım da birazdan şey yaparız. Evet, şimdi birazdan yemeye başladığında anlatırım size. Demek ki aç değiller. Şunu yapalım. Karışımımızı yapalım arkadaşlar. Şimdi bu karışık yem. Karışık yemimizi bak bir risasi tadına baksa şimdi yabancılıyor. Ona daha önce vermedim çünkü. Önce bir tadına bakacak. Tadını aldıktan sonra saldıracak. Ha, bak şimdi dişisi de görüyor. Dişisi de görüyor. Bak risasi erkek tadı aldı bir kere. Şimdi ilk defa yediği için önce bir yabancıladı arkadaşlar. Daha önceden hiç onlara vermemiştim. Bu arada bak yuva kızdıracak. Bak bunlara ben şimdi folluk koyacağım. Bak bak görüyor musun? Bu hareketi yaptın mı erkek kuşunuz? Hemen kümese bir tane şey atın arkadaşlar. Folluk atın. Yumurta folluğu. Evet şöyle bir şunu bir keselim. Bunu buğdayla da yapabilirsiniz de ben karışık yapıyorum ama hepsine vermiyorum bu arada. Diğerlerine mesela yavru bakmayanlara, normal kilolu olanlara normal buğday veriyorum arkadaşlar. Şimdi tekelle de biraz zor olacak ama şöyle bir dökeyim ben bundan biraz. Evet, şundan şu kadar döktük. Bunun hepsine karıştıracağım da. Şimdi şu biraz pahalı. Marketlerde biliyorsunuzdur zaten. Bunun hepsini dökeceğim buna. Para bol. Para bol tabi. Bunda da B12 falan var. İrmikli olduğu için bundan kullanacağım arkadaşlar. Ben daha önce yaptım, yarısını kullandım da. Hani bunu da sizin için koyuyorum. Hadi bakalım. Ha.
Bunu da koyduk. Bunu da koyuyoruz tuz ihtiyacını karşılamak için. Hem içine, bunlar da Çin tuzu olduğu için arkadaşlar bayağı bir şey yapıyor hayvanlar yani. Bayılıyorlar ona. Şimdiki buna biraz daha katıyoruz. Aslında ben buna iki tane de antibiyotik katacağım. Şöyle yapalım. Bu kadar yeter. Gerisinde. Şimdi bunun gerisinde ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şu kalanını da buğday var ya, öbür diğer kuşların buğdayları var ya. Bak şimdi ben bunu karıştırmamın sebebi ne? Bunun içine niye döktüm? Şimdi bu tozla karıştı ya arkadaşlar. Hayvan yerken onu da zaten almış olacak. Anlatabiliyor muyum? Yani ikisini birlikte şey yapacak. Yediği zaman mideye gidecek direkt yani. Böyle biraz karıştırayım. Canınız çekti değil mi? Vallahi benim de çekti ha. Bundan güzel pilav olur. Değil mi? Evet, şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Urfalıyam ezelden. Bak türkü de söylüyorum arkadaşlar. Like atın ya. Vallahi. Yani bu sese bu like köpeğin olsun demeniz lazım ya. Şöyle biraz yine. Yani elimde bir şey oldu ya. Görüyor musunuz? Bakın. Şimdi bunu ağzını kapatacağız. Daha sonra kuşlarımıza yavaş yavaş koyacağız, yiyecekler. Arkadaşlar. Şimdi iki tane de antibiyotiğim var, tamam mı? Onları da ezip bunun içine karıştıracağım. Onun ismini vermiyorum. Bak şöyle bir antibiyotik ama ben şimdi bunu size gösteremeyeceğim. Siz katmışım gibi düşünün. Özellikle yavrulara bu çok iyi gelecek. Güzel. Şimdi şundan biraz daha verelim bunlara. Azar azar vereceğim, tamam mı arkadaşlar? Azar azar koyacağım ki biraz açlık hissetsinler. Evet. Koyduk. Göz kararı. Ben öyle ölçü ölçü kullanmıyorum. Al, canavar gibi yiyecekler şimdi onu. Sonra gidecekler yavruları kusacaklar. Evet, durum bu. Bizim Allah hala aynı. Allah'da herhangi bir gelişme yok. Ne ölürüm ne yaşarım diyor ama şimdi ona da vereceğim onu. Ondan biraz da buna da vereceğim. Şeyini de temizleyeceğim. Şu altta temizlemem lazım. Gel bakalım. Senin şu artan yemini hiç oraya karıştırmadan size de biraz verelim bundan.
Heh, bu kadar veriyorum. Bakın görüyor musun? Fazla vermiyorum. Açlığı hissedecekler çünkü. Ben bunların önüne tepeleme doldursam hem ziyan ediyorlar. Gördüğünüz gibi demin. Hem ziyan ediyorlar. Alanın durumu hiç iyi değil ya. Kızım. Sen de mi acıktın? Size bugün torpil geçeyim mi? Ha? Sen niye yumurtlamıyorsun bari? Ha? Zilli? Niye yumurtlamıyorsun? Al sana da biraz torpil geçeyim. Hepinize torpil geçeyim. Bugün size mutlu gün yapıyorum. Mutlu gün partisi. Buyurun. Evet. Afiyet olsun. Bayanlar, baylar. Bak erkek yedi ya. Tadı aldı bir kere. Başka canımıza da verelim ya. Nenemize de verelim, neneye. Nene. Al sana da biraz vereyim şundan. Sen de nasipten. Sen de zayıfladın, kilo alman lazım. Hadi bakalım saldır. Saldır kızım. Aferin sana. Ha? Götür mısırları. Mısır kilo yapar arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Özellikle kış aylarında mısır, arpa bunları verin. Evet. Biraz da şundan da verelim. Elim ayağım hep un oldu ya. Vallahi size video çekeceğim diye şu halime bir bak ya. Bak görüyor musunuz ne kadar tüy. Avrat şimdi gelecek, bir dünya tantana edecek bize. Evet şöyle size de şundan verelim. Siz de yiyin. Bak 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 bak. Vay çakal seni nasıl yiyor bak bak, sanki kıtlıktan çıkmış. Ulan siz var ya. Ulan siz ağzınızın tadını biliyorsunuz lan. Şuna bak, hepsi yiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Hepsi canavar gibi. Siz niye yemiyorsunuz lan? Karnınız mı tok? Ha, çifte kumrular. Arap Bey, sizi bugün arsaya götürüyorum. Evet arkadaşlar, şunlara start veriyoruz. Arap'ımızı ve müstakbel zevcesini arsaya götüreceğiz. Şekeriyi arsaya götürüyorum. Daha boyun tüyünde ama. Evet, size de birazcık torpil geçelim. Bir yeriniz şişmesin sonra niye bize vermiyor diye. Ulan şerefsizlere bak ya. Bak görüyor musunuz içini pislemişler. Bunu vermeyeceğiz mecbur, yıkamamız lazım. Ha, ye oğlum ye. Görüyor musunuz? Arap da yiyor, ala da yiyor. Yazık lan. Bu yemekte de zorlanıyor. Bakayım. Oğlum sen ne kötü oldun ya. Daha önceden de yani bu kadar hasta olan oldu da bu baya baya bir kötü olmuş ya. Buna biraz daha mı koysam ben?
Evet kızlar, mirolar dursun. Oğlum, bugün sizi de aşağıya alıyorum. Öyle yan gel yat Osman yaptınız ama artık yok. Uçum vakti. Yediklerinizin hakkını ödeme vakti. Yoksa yem yok size. Biliyorsunuz beni. Arap Bey sen de aynı şekilde. Uçtunuz uçtunuz, uçmadınız fena yaparım. Şimdilik size bir torpil geçiyorum. Size de yem veriyorum. Buyurun. Siz de yiyin afiyetle. Ulan ellerim hep şey oldu ya. Evet arkadaşlar, işte benim karışım bu. Kilo alsınlar diye. Şimdi buna 2 tane de antibiyotik çakacağım. Ondan sonra düz duvara tırmanır bunlar. Normalde bunları sadece şeylere veriyorum arkadaşlar. Bak aklınızda bulunsun. Yani buna para dayanmaz. O yüzden yavru bakana, hasta olana, zayıf olana vereceksiniz. Normal kuşlara vermeyin. Hani güç yetmez. Çok pahalıya mal olur size. O yüzden pek tavsiye etmiyorum. Lan suyunuz da bitmiş sizin. Sefiller sizi. Dur size de vereyim lan biraz. He? Miracıklara da verelim. Alın bakalım. Siz de yine afiyetle. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna gelelim. Daha sonra bunların suyuna ne katıyorum onu da size söyleyeceğim. Video aracılığıyla. İyi alamız yemeğini yiyor. Arap. Arap ot topluyor ya. Ulan uçursam bu kuşu bir dert, uçurmasam bir dert. Bu hayvan yumurtlayacak. Nasıl olacak? Götür. Danalar size. Evet, bugünlük de videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bunlar hala tıkınma derdinde. Like atıp abone oluyoruz. Artık her videoda belirtmeme gerek yok herhalde. Ayrıca da Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. YouTube Gökhan yazarsanız beni bulabilirsiniz arkadaşlar. Orada da çok değerli videolarım ve çok değerli kuşlarımın resimlerinden var. Facebook'ta Gökhan Bingöl, YouTube'da Gökhan Bingöl, Instagram'da YouTube Gökhan olarak biliniyorum ve tanınıyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videoda sularına ne kattığımı söyleyeceğim, göstereceğim size. Şimdi suları var zaten. Bir iki tanesinin yok. Hani ellerim de gördüğünüz gibi perişan oldu. Telefonum da perişan. Buralara bir derleyeyim, toplayayım. Aşağı indireceğim kuşlar var. Onları bir indireyim. Uçumlara başlayacağım malum. Arap'ı götürecektim de yavruya yumurta yapacak dişisi. Şekeri götüreyim, en azından onu bir nefeslendireyim. Aşağıda gök var, Arap var. Onları bir götüreceğim, nefeslendireceğim. Sırayla dönüşümlü olarak artık uçumlara başlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yavrucuklarımıza da birer tane maşallah alırız. Bak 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 bak. Hani şu sahneyi kaçırmayalım.
Maşallah kızıma. Kendi küçük ama bakımı iyi. Böyle fazla ürkütmeden. Öbürü de angut gibi bakıyor. Oğlum saldırsana lan, aç kalacaksın. Ha. Yavrular dengeli, farkında mısınız bilmiyorum ama. Hani normalde biri büyük biri küçük oluyor ya. Bakın bakımı iyi oldu mu anne babanın. İşte annelik böyle bir şey arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aferin kızıma. Sana telefon alacağım. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bundan sonraki videoda.